Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü video tarifimde süslü mü süslü Medovik ballı pasta var. Çok özel, farklı kremasıyla gerçekten kat kat inanılmaz bir lezzet. Şu dilime bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz oldu. Buyurun, ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Medovik'in hamuru çok basit arkadaşlar. Böyle bir kapta tüm malzemeleri soğukken buluşturup tel yardımıyla biraz karıştırdıktan sonra buharda iyice pişireceğiz. Tarifini bu videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bu arada bizi Instagram sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. Buyurun, orada da misafirimiz olun. Orada da şahane sayfalarımız var arkadaşlar. Evet, tüm malzemeleri karıştırdım. Bu şekilde bir tencerenin, su dolu tencere içerisine kabımı koyuyorum. E, su kabımıza temas etmemeli, tamamen buharda erimesi şart. Bunu sakın es geçmeyin arkadaşlar. Hemen ocağın üzerine götürüyorum. Tam beş dakika kadar şeker içinde eriyene kadar karışımımı karıştıra karıştıra erittik. Hamurumuz pişti. Hemen hiç bekletmeden üzerine karbonatı ekliyorum. Karbonat olmalı, kabartma tozu değil arkadaşlar. Güzelce yine karıştırdık. Harcımız beyazlaştı ve biraz kabardı. Üzerine hiç bekletmeden tekrar unu ekliyorum. Profiterol hamuru gibi unu pişire pişire karıştıracağız. Güzelce kaşık yardımıyla yedirin. Unumuzu dikkatli bir şekilde koyalım. Çünkü hamurumuz sıcak olduğu için aniden katılaşıyor arkadaşlar. Ve biz hala yumuşak diye un ekledikçe birdenbire taşlaşıyor ve keklerimiz çok sert oluyor, kurabiye gibi. Öyle olmaması için yavaş yavaş azar azar unu ekleyin ve böyle bayağı bir yapışkan bir hamur bırakın. Zaten hamur çok böyle e, laf dinleyen bir hamur. Birazcık bir unla şöyle bakın, gayet güzel, kullanışlı, e, fazla yapışmadan başarılı bir şekilde çalışıyorsunuz. Çok az un kullanarak bu şekilde yedi parçaya böldüm ama daha sonra e, bezeleri açtıkça zaten e, kenarlardan artanlardan tekrardan yine beze yapıp tekrardan kek yapıyoruz. Şöyle merdane yardımıyla bir iki defa açtırınca hemen açılıyor zaten sorunsuz bir şekilde. Elinizden geldiği kadar ince yapın. Zaten e, inceliğini videodan da anlıyorsunuz. Bu şekilde yeterlidir. Ben yirmi bir santim çapında ve on santim yükseklikte bir medovik pasta elde ettim. Bu şekilde tencere kapağı kullandım. Ama siz bana göre çok yüksek olur ve daha alçak ve geniş bir pasta olsun istiyorum derseniz yirmi altı santim çapında bir kapak kullanın veya herhangi bir tabakta olabilir. Ee, daha geniş ve alçak bir pasta olur arkadaşlar. Bu şekilde ben kapağı kullandım. Etrafını Güzelce kestim düzgün bir şekilde, hepsi eşit, güzel, düzgün pasta olsun diye. Tekrardan iki bezemi de gayet kolay, rahat bir şekilde açacağım. Dediğim gibi hamurum halen, e, ılıktır ve çabuk şekil alıyor. Diğer yandan yüz doksan iki yüz derece fansız fırınım ısınmış vaziyette bekliyor arkadaşlar. Gayet hızlı bir şekilde beş dakikada pişiyorlar. Böyle pembeleşene kadar, e, kızartın. Bu bezeleri açıp hazırlayana kadar fırındakiler pişiyor. Hemen diğerini hazır etmeden diğeri pişiyor ve çabucak yarım saatte hepsi bitiyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde kalan kırıntılardan tekrardan beze yapıp keklerimi tamamlıyorum. Bu şekilde incecik gayet güzel oldular. Keki yoğurmak için ayırdığım undan bu kadar, yarım su bardağı kadar arttı arkadaşlar. Keklerim pişti. Şöyle yumuşacıklar. Şöyle altına bakın. Pamuk gibi kabardılar. Gayet güzel. Evet, tüm keklerim pişti. E, tam yuvarlak olarak sekiz tane, bir tane de, e, son kalan yamuk olan bir kek kaldı arkadaşlar. Ben bunun iki tanesini üzerine süslemek için rondolayacağım. Şimdi krema yapımına geçiyorum. Beyaz çikolatayı yine aynı şekilde benmari usulü dibine su değmeyecek şekilde başında ayrılmadan karıştıra karıştıra eritiyoruz. Çikolata çok hassas olduğu için arkadaşlar başından ayrılmadan çok fazla yüksek ısıda olma, olmayacak şekilde eritin. Çırpacağım büyük bir kaba labne peynirimi ve kremalarımı aldım. Tarifini videonun altında açıklama kısmında yazacağım. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz lezzetli, çok farklı ve çok lezzetli bir krema oluyor. Labne ve krema dolaptan çıkma soğuk olduğu için, e, çikolata da sıcak olduğu için ikisini şimdi birleştiremeyiz. O yüzden çikolatanın iyice soğuması lazım ama donmaması lazım tabii ki de. Labne peynir ve krema böyle üç katına kabardı. Pofidik, şöyle bakın yumuşacık, gayet güzel oldu. Şimdi çikolatam da soğudu. İyice donmadan hemencik, e, labne peyniri karışımın içine karıştırıyoruz. Böyle aşama aşama azar azar ekleyip yedireceğiz. Mikser yardımıyla çırpmaya devam ediyoruz. Her seferinde gerçekten çok, e, biraz kalorili ama acayip lezzetli bir krema oldu arkadaşlar. Pişmeden böyle güzellik yapmak gerçekten çok güzel. Son halimiz böyle gayet güzel oldu. Şimdi pastayı topluyorum. Pastamın yerinden kaymaması için tabağın dibine biraz krema koydum ve tüm keklerimi birleştiriyorum bu şekilde. Bu krema bu pastaya böyle ucucuna yetti. Hiç artmadı arkadaşlar. Gayet güzel oldu.
Tüm pastamı topladım. Kalan keki de üzerine rondoladım bu şekilde. Ufak ufak istediğiniz gibi rondolayabilirsiniz. Kenarlarında elimle veya işte kaşık yardımıyla kenarlarında komple süsledim, temizledim. Son halimiz bu şekilde. Dolaba gönderiyorum. Dinlenecek biraz arkadaşlar. Daha sonra süsleyeceğim. Evet, güzel bir şekilde medovikimi süsledim. Son halimiz bu şekilde. Ben rengarenk meyveler kullandım. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Son halimiz bu. Medovik'i akşamdan yapıp en az altı saat sekiz saat dolapta dinlendirmeniz gerekiyor. Ben sadece bir saat bekletebildim bu şekilde. Yine de dilimimiz şahane böyle duruyor ayakta arkadaşlar. Güzel, daha çekemedi. Çünkü acelem olduğu için kesmek zorunda kaldım. Son halimiz bu. Bu krema Medovik'e bu kadar mı yakışır arkadaşlar? İnanılmaz lezzetli oldu. Deneyen herkesten on puan aldı. Kesinlikle denemelisiniz. Bu tarif efsane, şahane, tüm kelimelere layık. Gerçekten güzel oldu. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerden haberdar olmak için zilinizi de açmayı unutmayın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.